Bismillahirrahmanirrahim. Hüve nüktesi. Bismi Subhanu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü ebeden daima. Çok aziz ve sıddık kardeşlerim. Kardeşlerim, La ilahe illahu ve Kul huvallah'daki hüve lafzında, hüve o demek. Hüve lafzında yalnız maddi bir cihette bir seyahati hayaliye-i fikriyede, seyahati hayaliye-i fikriyede hava sayfasının mütalasıyla ani bir surette görünen bir zarif nükte-i tevhidiyede, bir zarif nükte-i tevhidiyede meslek-i imaninin hadsiz derece kolay ve vücub derecesinde
Suhulet bulunmasını
ve şirk ve dalaletin mesleğinde hadsiz derecede müşkilatlı, mümteni, binler muhal bulunduğunu müşahede ettim. Gayet kısa bir işaretle o geniş ve uzun nükteyi beyan edeceğim. Evet, nasıl ki bir avuç toprak yüzer çiçeklere nöbetle saksılık eden, nöbetle saksılık eden kabında eğer tabiata, esbaba havale edilse lazım gelir ki ya o kapta küçük mikyasta yüzer belki çiçekler adedince manevi makineler, manevi makineler, fabrikalar bulunsun. Veyahut o parçacık topraktaki veyahut o parçacık topraktaki her bir zerre bütün o ayrı ayrı çiçekleri muhtelif hasiyetleriyle ve hayattar cihazatıyla yapmalarını bilsin. Adeta bir ilah gibi hadsiz ilmi ve nihayetsiz iktidarı bulunsun.
Aynen öyle de emr ve iradenin bir arşı olan havanın, rüzgarın her bir parçası ve bir nefes ve tırnak kadar olan hüve lafzındaki havada küçücük mikyasta bütün dünyada mevcut telefonların, telgrafların, radyoların ve hadsiz ve muhtelif konuşmaların merkezleri, santralleri ve ahize ve nakileleri bulunsun. Ve o hadsiz işleri beraber ve bir anda yapabilsin veyahut o hüvedeki havanın, belki unsuru havanın her bir parçasının her bir zerresi, bütün telefoncular ve ayrı ayrı umum telgrafçılar ve radyo ile konuşanlar kadar, konuşanlar kadar manevi şahsiyetleri ve kabiliyetleri bulunsun ve onların umum dillerini bilsin ve aynı zamanda başka zerrelere de bildirsin, neşretsin. Çünkü bilfiil o vaziyet kısmen görünüyor ve havanın bütün eczasında o kabiliyet var. İşte ehli küfrün ve tabiiyun ve maddiyunların mesleklerinde değil bir muhal, belki zerreler adedince muhaller ve imtinalar ve müşkilatlar aşikare görünüyor.